Ve namaz insanın yapacağı en bereketli ibadetlerden bir tanesidir. Siz onu yaptınız ve inşallah bayramda da ahiret hesabınızda o mükafatınızı aldı oraya koydular. Zuhrul ahire, zadul ahire hadis-i şeriflerin ifadesiyle bir azık, azık olarak sizi bekleyecek. Oraya gidinceye kadar jelatinler üstü jelatinle sarılmış o paket açılmayacak. Sizin gözünüzün önünde kudret ve meşiyet bir makas çalacak. Siz de hayret ve dehşet içinde alıcı gözle bekleyeceksiniz. Sürpriz çıka çıka sizin teravih namazınız çıkacak. Kadri ihyanız çıkacak. Ramazan'ın dakikalarını ihyanız çıkacak. Bunun bedeli nedir diye soracaksınız. Genişliği arz ve sema genişliğinde cennettir. Yamaçları Cenab-ı Hakk'ın temaşasına açık bir cennettir. Üfül üfül ağaçların estiği ve nehirlerin çağıldadığı, altında ırmakların çağıldadığı bir cennettir denecek. Bunun bedeli odur yani. Siz şimdiden bir mavi kart, bir yeşil kart hazırlamış, bir kredi kartı hazırlamış, ötede gittiğiniz zaman kabirde geçerli, mahşerde geçerli, mizanda geçerli, köprüde geçerli, her yerde gösterip geçeceksiniz. Biz onlardanız diye. Çünkü onun üzerinde, o yaptığınız şeylerin üzerinde isteği, dileği, mührü geriye çevrilmeyecek birisi var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onun kartını elinizde taşıyorsunuz. Şimdi o mevzuda miktarlar tayin bana düşmez, küstahlık olur. Ama o Rabbimin rahmetinin o kadar ümidim var ki, alacağım orada. Bana da düşerse bu iş, herkese düşer demektir.